Sonra da demirden niye çıkamadım diye ağlıyorlar işte. Görüyorsun değil mi?
Yok kanka, sorarsan kendi oynuyordur.
Bunlar zaten toksik olmasa ağlar ki.
Çıkamıyordur.
Amına koydum toksikleri. Adam vuramıyorlar.
Spike yerleştirildi.
Aim'i yok amına koyayım.
Abi yok.
Şahin uçtu.
Travesti.
Reis o pazardaki, pazardaki mikrofonunu sikerim seni.
Bit pazarından almış amına koyayım on liraya mikrofon. Fakir orospu çocuğu.
iki bin beş yüz lira AirPods kardeşim, hadi ananın amına girsin.
Ben kardeşim aynen aynen aynen.
An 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 konuşma lan velet.
Sana sikerim seni.
Lan!
A'ya giriyorlar, Reis'in anasına girer gibi hard giriyorlar, haberiniz olsun.
Hadi canım.
Önce senin ananın amından çıkması lazım kanks. Ama onun için de bir vinç lazım. Helal lan sana!
Amına koyayım iki vurmuş iki ya. Rezalet orospu çocuğu.
Hayır kanka yani yeteneksizsen girmeyeceksin oyuna, biliyor musun?
Elinizde tutmayın. Bu harcamak için son şansımız.
Ya gelsene oyun sonu gel bir V S gel. Ananı sikeyim.
Oyun sonu gelsene kanka ya.
Gel Allah için gel.
Oyun sonu gel amına koyayım sen. Sana demir rankını.
Ar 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 sus lan velet.
Eee.
Tamam gel oyun sonu gel
Gel.
Abilerin konuşuyor lan.
V S gel.
Sesini ananı sikerim ha.
Gel V S gel V S gel.
Abilerin konuşuyor lan orospu çocuğu.
Pire girmişler. Aklınca trollüyor, yaş olmuş on yedi için daha I Q'su gelişmemiş ya.
Gel gel bir de gel gel. Sonu V S yirmi beş yaşında evlatsın gel.
Ya siktir git.
Oğlum kapayın çenenizi, benim ak e, işim var amına koyayım. Daha Reyna'nın anasını sikeceğim.
Şey, Max mizahı bu adamın. Max yani.
<laughs>
Ar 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 ar.
<laughs> En fazla bunu yapabiliyor adam.
Sus lan.
<laughs>
Anca havlıyor amına koyayım, havlıyor ya.
Sky. Kuşunu ananın amından mı patlatıyorsun lan? Bak kullandığın yok da. Oğlum o jet annene benziyordu lan. Annen de öyle uçuyordu.
Öyle bomba yok.
Yarrağıma doğru.
Kanka adam iki vurmuş oğlum, bırak ya.
<laughs> Böyle, oğlum siktir git lan, senin öğlen uyku saatin gelmiştir orospu çocuğa, siktir git uyu sen.
Aynen.
Kanka internet kafeden bir çıktı, arkadaki seslerden duyamıyoruz seni.
Ben senin bir saatlik bilgisayar oynama süren mi yeter? Siktir git dersini çalış.
Kanka herkes ya. Herkes internet kafeden çık artık amına koyayım ya.
Siktir git dersini çalış.
İnternet kafeden çık hadi ya.
Siktir git dersini çalış hadi. Allah melet.
Yasaklanmalı kanka.
İnternet kafeden çık hadi amına koyayım ya.
Hadi hadi.
Bilgisayarımla ananı bile satın alabilirim.
Am, am, am.
seksen yedi vurmuşum, bir tane vuramıyor adama orospu.
Abi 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 sus lan.
<laughs> Bomba atıyor. Salak orospu.
Hayatta Sova kadar yetenekli olsam yeter bana ya.
Aynen Valorant'ta üç vursam yeter ya.
Yani.
Değil mi kanka? Kim seni anneni benim gibi sikebilir
Başka hiçbir iş yapamazsın sen.
De demir bir, demir bir sıfır K P olsam yeter ya.
ki? Abi benim rankım benim rankım demir değil lan.
Seni nasıl bizim rank atıyor la? Demirlere eşleşebiliyor musun işte?
Benim rankım tahta.
Nasıl atıyor abi ben anlamadım ki amına.
Demir nasıl atıyor kanka? Yeter yani.
Yok ki.
Emi kankası ya nasıl atıyor acaba ya?
Nasıl atıyor acaba ya? Nasıl oluyor böyle şeyler ya? Nasıl oluyor böyle şeyler ya?
Kanka niye yaylana yaylana konuşuyor oğlum?
Aa, aa,
Sikiyorlar. Ne kadar salak evladısın ya.
aa.
Oh be!
Ağla.
Amına koyayım ya. Salak yeteneksiz orospu çocuğu ya.
Ortada düşman görüldü.
Yetenek sonra da öldü ya.
Harbi ona da öldü amına. Bana reis bak önündeki adam vuramıyor bak.
Ha annem vuramadım kanka.
Ee, amına koydum lan sen sonra vurdum.
Ya velet siktir git, annen çağırıyor lan seni. Annenin yanına git.
Benim annem sensin. Üvey annem her gün sikiyorum seni.
Ben senin üvey babanım.
Bomba dostum yolda.
Doğru konuş lan.
Annem
Sen istedin lan bu ananın amını sikmemi.
her gün sikiyorum seni. Niye lan?
Amık velede.
Niye yalan söylüyorsun? Her gün ananı,
Ayakta kalan son oyun.
Amık velede.
her gün ananı sikiyorum ama niye?
Velet.
Her gün ananı sikiyorum ama.
Süt saatin geldi.
Her gün ananı sikiyorum ama ne yalan söylüyorum. Bışıyor, bışıyor. Ananı sikeyim Jack Jack.
Ba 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 ba.
Jack Jack Jack.
Konuşmayı öğren lan. Siktir git, Türkçe saatin geldi orospu çocuğu. Gökte ne var? Reyna'nın annesinin amı tabii ki, ne olacak?
Anca böyle maymun
Gülüyorsun değil mi lan bir de bu?
<laughs> Doğru
videoları izler amına.
Ne komik adam.
doğru.
Anca anca Twitch'e Batucu izler amına koyayım.
Doğru yerde yerde.
Aynen aynen. Ondan sonra gaza gelip ondan, ondan
Gel gel hadi hadi. Hadi hadi.
Velet.
sonra da ondan sonra da gaza gelip Valorant oynar ama demir birdir amına. Orası seni, orası çocuğu.
Ne kadar konuşun lan veletler.
Komik amına koyayım.
Velet.
Velet dediğin adam senden bir tane daha yap.
Velet.
Son iki mal kaldı. İyi izle.
Velet. Anam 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 anam.
Zaten kolsuz.
Oy sen konuşuyor musun sen sen sen.
Amına koydum Suriyeli.
Ha, ay ay ay
Orospu çocuğu Suriyeli, orospu çocuğu Suriyeli.
konuşuyor.